İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sabah saatlerinde hava yoluyla Adana'ya geldi. Soylu'yu Adana Havalimanı'nda Adana Valisi Süleyman Elban, AK Parti Adana Milletvekilleri Tamer Dağlı, Jülide Sarıeroğlu, Ahmet Zembilci, Adana Emniyet Müdürü Doğan İnci ve çok sayıda bürokrat karşıladı. Soylu daha sonra Adana Valiliği ek binası Tarihi Kız Lisesi'ne geçti. Burada şeref defterini imzalayan Bakan Soylu ardından güvenlik toplantısına geçti. Ankara'dan da birçok ismin katıldığı güvenlik toplantısı basına kapalı olarak devam ediyor. Bakan Soylu daha sonra Adana Emniyet Müdürlüğü bahçesinde araç teslim törenine katılacak, ardından muhtarlarla bir araya gelecek.